Sen Işıl?
Rüyalar paramparça, kabus ve karabasan, soluksuz uyandım en korkunç masallar.
Ben mi? Ben babamın anneme hissettiği gibi bir aşk istiyorum.
Kavgalarım, yalnızlığım, yarattığım korkularım ve ördüğüm duvarlarım artık yıkılmaz.
Yani benim babam romantik bir adam değildir. Öyle pahalı hediyeler almaz. Lüks yemek organizasyonları yapmaz.
Derken yağmur gibi bir anda yağdın üstüme.
Mesela babam anneme aşkını ilk itiraf edeceği zaman onlarca balon uçurup benimle birlikte sonsuza kadar var mısın demiş.
Zaten yaktın geçtin ışıl ışıl gözlerinle. Birden rüzgarın savurdu soluk kalan tüm renkleri. Sen, hep sen.
Hareketi kes. Benim için de aşk böyle bir şey işte.
Derken yağmur gibi bir anda yağdın üstüme.
Tek taş falan değil.
Zaten yaktın geçtin ışıl ışıl gözlerinle.
Bir sürü uçan balon ve sonsuzluk.
Birden rüzgarın savurdu soluk kalan tüm renkleri. Sen, hep sen, iklimleri değiştiren.
Hayal işte.